Yayın geliyor.
Yayın.
L R F oltasıyla kalamayı cıtlatıyor şu an. Kafa atıyor bayağı.
Hadi.
Hadi.
Allah'ım. Çok kuvvetli ya.
Hacı ne yapıyor bu? Lan kıracağız.
Oltalara girme.
Orada.
Hadi. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi. Ah, göründü. Hadi. Evet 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 evet.
Evet evet hadi.
Evet.
Hadi.
Yayın yayın. Gel geliyor, gel çabuk.
Geldi.
Gel hadi.
Evet, balık yorulmak üzere.
Evet.
Evet, yoruldu. Yoruldu şu anda. Yoruldu. Yoruldu. Dur, sakin. Yavaş yavaş alacağım.
Çek çek.
Yoruldu.
Woohoo!
Bak.
Yavaş. Al şey şuraya tut.
Ya Aha size yayın.
Ah!
Tuttuk.
Sığdı mı?
Al kenara. Kenara. Kenara kenara kenara.
Oh! Yavru.
Evet, bugün ikinci yayın. Bu biraz daha küçük.
Hadi.
Çabuk pes etti. Hop, bir daha bastı, bir daha bastı.
Oğlum nasıl hemen gidiyordu, katıldı.
Bir daha bastı. Tam gidiyorduk, bir anda atladı ya.
Helal.
Biraz fazla açacağım kalamayı.
Woo. Alıyor. Hadi.
Evet.
Yoruldu mu?
Yine bastı.
Çok güçlü.
Hop, yine bastı. Hadi gel. Tamam.
Oo. Ben tutayım mı?
Hoppa. Evet, yem sülük, yem sülük.
Evet.
Sülüğe tam tam attım, bir anda vurdu.
Ben demedim mi sana?
Şimdi çıkartalım, bir daha devam et video. Videoya devam et.
Devam ediyorum yorum zaten.
Tamam. Hop, sakin.
Oba. Küçük ya.
Bu yine küçük, aynen. Bunu nasıl çıkaralım?
Bunun mücadelesi öncekine göre daha kısa oldu.
Çünkü o öbürü büyüktü oğlum.
Evet, bu biraz küçük. Şöyle göstereyim. Hemen saralım, hiç aralıksız.
Tut şunu. Dur dur.
Saralım, saralım, hemen saralım, saralım, hemen saralım.
Çık oradan.
Aralıksız hemen salıyoruz.
Çünkü küçük.
Evet, inşallah bir daha yine güzel bir yayın tutarız.
Üçüncü balığımız.
Gel balık var, gel. Evet, bırakmıştık, vurmuş.
Evet. Bu ne oğlum?
Oo, iyi bastı, güzel bastı.
Büyük mü?
Güzel bastı.
Göremiyorum ben. Yakınlaşayım az.
Balık bak, bırakmıştık, vurmuş, hala yorulmamış ya, böyle bir hayvan. Oo, çok iyi kafa attı. Evet, geliyor.
Büyük mü? İyice bak.
Bakacağız. Olta ucunu çek, ucuna bak oltanın ucuna.
Gördüm, çekiyorum.
Hadi bastır bir daha, bak bak bak. Maşallah.
Oo, bayağı büyük o.
Maşallah.
O nerede oğlum şey?
Evet. Hop, göründü az önce.
Büyük müydü?
Of, çok iyi basıyor. Oo, iyi bastı. Oo, iyi kafa atıyor şu an.
Kafama atıyor lan. <laughs> Sen de ha.
Aa, kalamayı açmadım. Açamadım kalamayı. Hadi. Hop.
Oba. Öldü lan balık. Bir saattir suda tepişiyor. Koş koş.
Evet, yine bastı.
Bu ne ya? Yorulacak ha birazdan.
Yorulmasını bekliyorum. Sürekli aşağı basıyor abi.
Bak bak. Çabuk gel.
Evet. Hadi.
Küçük ya.
Atma aşağı. Yine aşağı bastı.
Küçük mü?
Hop, yine bastı.
Küçük mü? Oo.
Bu, bu daha çok daha küçük ya diğerlerinden.
Evet. Ama bayağı şey ha. Güçlü.
Evet. Basma, aşağı gitme yine ya.
Ya niye bu kadar zorluyor bu?
Tamam. Abi daha gidiyor.
Yorulmak bilmiyor ha bak.
Ay. Atar atmaz geldi mi ya?
Yok yok, bu sudaydı zaten.
Tutsana şunu.
Daha yine basıyor ya.
Tut.
Dur dur. Tamam tamam, sıkıntı yok.
İpini ben tutayım.
Dur. Tut sen ortaya. Otur.
Olta getir, olta getir.
Ha.
Al.
Getir bak.
Al dur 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 dur.
Sen tut oltayı tut.
Tamam tuttum. Tuttum olta. Tamam.
Beşinci yayın. Küçük mü? Küçük değil mi? Bak benimkine dolaşır. Dur geliyorum.
İçerideki olta.
Dur geliyorum. Evet daha yakından. Şöyle.
Tamam yoruldu. Zaten
Yemiş mi? Boğazında mı? Ver ben tutayım bakayım.
yine yutmuş.
Yutmuş mu yine?
Tamam görünüyor, alırım bu sefer. Bu sefer alabilirim.
Çek kaç bakayım. Çekeyim. Kaç. Gördüm. Tamamdır. Kapatayım. Kapatayım.